Sevgili çocuklar merhaba. Kültür Miras Osmanlı Devleti'nde Ordu sistemi ile devam edeceğiz. İkinci ünite dediğim gibi çok uzundur. Yani tek bir video üç saat dört saatlik bir video yerine yirmi yirmi beş dakika, otuz dakika, elli dakikalık videolarla ne yapacağız? Beraber olacağız. Arada böyle telefonumuz sallanabilir. Spontane bir çekim oluyor çünkü. Osmanlı Ordusu Kara Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri burada şu şekilde. Kara Kuvvetleri kendi içerisinde <clears throat> Kapıkulu askerleri, eyalet askerleri, yardımcı kuvvetler diye ayrılıyor. Deniz kuvvetleri şu şekilde yazabiliriz. Zaten iki tanedir. Kaptanı Derya, Kaptanı Derya ve Levent. Levent, Kaptanı Derya deniz komutanı, Levent ise deniz askerlerine deniliyor. Evet, şu şekilde devam edelim. Kapıkulu askerleri, Kapıkulu, Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri diye ikiye ayrılır. Acemi Ocağı, Yeniçeriler, Kapıkulu piyadeleri, top arabacıları, lağımcılar ve e, bastoncular. E, Kapıkulu askerleri, Kapıkulu süvarileri, silahtar, sipahiler, sağ ulufeciler, sağ, e, sol ulufeciler, sağ garipler, sol garipler diye devam ediyor. Eyalet askerleri, tımarlı sipahiler, yaya ve müsellemler, azaplar, akıncılar, yörükler, deliler, beşler, sakalar, yardımcı kuvvetlere bağlı bağlı beylik ve devletlerin göndermiş olduğu kuvvetlerdir. Eflak, Boğdan gibi, Kırım Hanlığı gibi beyliklerdir. Deniz kuvvetleri ise Kaptanı Derya ve Levent'tir. Kaptanı Derya deniz komutanıdır. Levent ise deniz askeri diyebiliriz. Burada da aynı şekilde yazmışız. Şimdi kısaca şöyle yaptığımızda Kapıkulu askerleri, Kapıkulu askerleri <clears throat> başkentte bulunan askerler askerlikten başka hiçbir iş yapmazlar. Emekli olmadan bu adamların evlenmesi kesinlikle nedir? Yasaktır. Kapıkulu piyadeleri ise yayalardan oluşur. Yani Kapıkulu askerleri sadece askerlik yapar. Onun dışında hiçbir iş yapmazlar. Evlenemezler, bir şey yapamaz, başka bir işle uğraşamaz. Askerdirler. Emekli olunca evlenebilirler. Kapıkulu piyadeleri yayalardır. Acemi Ocağı isminden de görüşü, görüyoruz. Acemilerden oluşur. Devşirme usulü alınan çocukları yetiştirerek oluşturur. Yani acemi bizim ee, askere gittiğimizde Acemi Birliği gibi. Yeniçeriler birinci Murat zamanında kuruldu. Barış zamanında İstanbul'da savaşta padişahın yanında bulunurlar. üç ayda bir ne yaparlar? Ulufe denilen maaş alırlar. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut tarafından ne yapır? Tahttan kaldırıldı. Yeniçeriler sürekli problem çıkarıyor. Çünkü şu ulufe maaşını almak için, e, cülüs bahşişini almak için ne yapıyor? Pardon, ulufeyi almak için problem yaratabiliyorlar. Cebeci o ocağına geldiğimizde silahları tamir eden, yapan ve kullanan kişilere biz ne diyoruz? Cebeci. Silah tamiri yapar ve kullanan e, cebeci ocağıdır. Tamir de ediyor aynı şekilde. Topçu ocağı isminden de belli oluyor. Top yapan ve kullanan askerlerdir. Top arabacıları top arabalarını yapar ve savaş meydanına taşır. Bak kullanmaz. Çünkü topları kim kullanıyor? Topçu ocağı. Humbaracı ocağı. Mermi, el bombası, havan topu yapan ocaktır. Humbara. Bumbara, bomba da diyebilirsin. Bumbara ocağı, humbara ocağı bombalardan geliyor, havanlardan geliyor, mermilerden kafanıza kal- kalması. Lağımcı ocağı kanalizasyon sistemi. Lağım diyoruz ya, kanal açan. Yani kale kuşatmalarda tünel kazan, köprü yapan ocağı biz ne diyoruz? Lağımcı ocağı. Yani kuşatmadık bir bir yeri kuşatacağız. İstanbul'un fethinde de var. Lağımcılar ne oluyor? Kalenin altını kazıyorlar şu şekilde. Bu bizim kalemiz olsun. Şu şekilde kalenin altını şuradan giriyor adam. Ne yapıyor? Giriyor böyle beş metre on metre aşağı inip buradan ne yapıyor? Altına girip içeri girecek. Ama kaledeki kaledeki insanlar e, lağımcılara karşı nasıl bir tedbir alıyor? Buraya bir su fıçısı ya da büyük bir su kütlesi koyuyor. Bu sallandığı zaman alttan kazı yapıldığı anlamına geliyor. Yani e, lağımcılar e, kaledekilere hissettirmeden kazıp kaleye giren, çalışmaya çalışan askerlerdir. Devam ediyoruz. Kara kuvvetlerine baktığımızda kara kuvvet Enderun ve Yeniçeri Ocağı terfi ile seçilir. Sipahi, silahtar, sağ sol e, ulufeciler. Bunlar süvarilerden oluşur. Kara kuvvetleri e, dediğim gibi Kapıkulu süvarileri e, şu şekilde söyleyebiliriz. Süvariler, sipahi, silahtar, sağ ulufeci, sol ulufeci, sağ garipler, sol garip. Bunlar ne yapar? Savaş döneminde padişahın hazinesini, çadırını, ondan sonra padişahın kendisini koruyan e, askerler süvarilerdir. Padişahın çadırını korurlar, padişahın sancağını korurlar ve padişahın hazinesini koruyan askerlere süvariler diyoruz. Tımarlı sipahilere baktığımızda, tımarlı sipahiler, eyalet askerleri şunlar, şu, şu taraf eyalet askerleri anlatacaklarımız. Tımarlı sipahilere baktığımızda e, dirlik sistemine göre sipahilerin toplandığı vergilere karşılık devlete yetiştirdikleri birliklerdir. Bu askerler cebeli denir. Ordunun en kalabalık bölümünü oluştururlar. Barış zamanında tarımla oluşur. Şimdi çocuklar şöyle. Ordu da devlette önemli işler yapan kişilere araziler verir. O arazilere ne yapılır? Oradaki köylüler kişilerle beraber işletti. Diyelim ki bin dönüm arazi, on bin dönüm arazi birine verildi. Oranın işletiyor. Orayı işletiyor. Tımarlı sipahi, Timarlı sipahi orayı işletiyor. Orayı işlettikten sonra kendi payına düşen geliri alıyor. Köylere bir kısmını veriyor iş çalışmaları karşılığında ve devlete herhangi bir vergi falan vermiyor. Devlet ondan bir şey istemiyor. Diyor ki ben savaş döneminde senden asker istediğimde yüz asker, iki yüz asker atıyla, kılıcıyla, kalkanıyla, okuyla, Mızrağıyla, bıçağıyla her şekilde hazır, yüzlerce binlerce tımar sahibi olduğunu düşün ve her binden onlarca, yüzlerce, binlerce asker aldığını düşün. Savaş zamanında diyor ki sadece bana asker gönder. Bitti. Başka bir şey istemiyorum. Ve ordunun en kalabalık bölümünü oluşturuyor. Barış zamanında tarımla uğraşıyorlar. Savaş zamanında ise ne yapıyor? Savaşa katılıyor. Akıncılar. Akın yapıyorlar. Sınıf ve uçlarda görev yapan atlı birliklerdir. Keşif, ordunun güvenliğini sağlarlar. Önden giderler. Türk ve Müslümanlardan oluşur. Ee, babadan oğula geçer. Bunların en önemlileri Malkoçoğlu ve Mihaloğlu'dur. Komutanlarına Malkoçoğlu, hatta Cüneyt Arkın'ın filmi vardır. Malkoçoğlu geliyor. Mihaloğlu. Azaplar. Bizim burada Güneydoğu'da azaplara ne diyor? Azıp diyoruz. Yani evlenmemiş erkeklerden oluşur. Ee, düşmanla ilk çarpışan bunlardır. Gariplerdir. Aslında üzücü bir durum. <laughs> Niye biliyor musunuz çocuklar? Düşmanla ilk çarpışan azaplardır. Diyor ki bunun çocuğu yok. Bunun karısı yok. E, ölse de bir şey olmaz. Ölse şehit, ölmezse gazi diyorlar. Ve azapları onların çocuğu eşi olmadığı için en önde savaştırıyorlar. Ve o düşmanla ilk çarpışanlar bu azaplardır. Çünkü çocuğu yok. Arkasında e, onun için üzülen çok fazla anne babası var ama evli çocuğu olan kişiler gibi değildir. Azaplar azıptır. Yani evlenmemiş erkek. Yaya ve müsellemler, yaya ve müsellemlere baktığımızda ordunun geçeceği yolları açarlar ve geri hizmete bakarlar. Geri hizmettir. Yani geçeceği yollara bakar, çalışmalar yapar. Deliler, Türklerden oluşan hafif atlı birliklerdir. Deli oldukları için değil, deliler çok güçlü adamlardan, uzun, ülkenin farklı yerlerinde iki metre, iki yirmi, iki buçuk, artık iki ve iki metre ve üzeri insanlar, özellikle çok uzun insanlardan ve iri yarı insanlardan oluşur deliler ve ne yaparlardı? Hatta delilerle ilgili şöyle bir anekdot anlatılırdı. Mermere su e, dökülür ve deliler elleri o kadar sert olsun diye sürekli o mermere tokat vururlar. E, şu ellerin tamamı nasırlaşıyor. Benim elim de bu arada çok büyük. Nasırlaşıyor ve ordunun en önünde savaşan e, azaplarla beraber savaşıyorlar. Osmanlı tokatı oradan geliyor. O kadar çok mermere vura vura elleri o kadar taş gibi oluyor ve kimin başına vurunca ne oluyor? Kafatasını, başını çatlatıyorlar. Deliler önde. Deli oldukları için değil, güçlü oldukları, cesaretli oldukları için delilerdir. Gönüllüler, sınırlı, gönüllüler sınırdaki şehir ve köylerden seçilen kişilerdir. Beşler sınırdaki kaleleri koruyan askerlere beşliler denilir. Sakalar da sukalar, sakalar su taşırlar. Ordunun su ihtiyacını askerlerin arasında elinde testiyle su taşır. Donanma askerlerine ise ne deniliyor? Levent deniliyor. <clears throat> Ordu bu şekildeydi. Tekrar edebilirsek şu şekilde şöyle yapalım. Şunları buraya alalım. Şimdi çocuklar, Osmanlı ordusu kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri diye ikiye ayrılıyor. Deniz kuvvetleri Kaptanı Derya ve Levent. Kaptanı Derya deniz komutanı, Levent ise deniz askeri. Kapıkulu askerleri, Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri diye ikiye ayrılır. Acemi Ocağı, Yeniçeriler, top arabacılar, lağımcılar, bastoncular bunlar nedir? Kapıkulu piyadeleridir. Kapıkulu süvarileri silahtar, sipahiler, sağ ulufeciler, sol ulufeciler, sağ garipler, sol garipler. Eyalet askerleri farklı eyaletlerde bulunan askerler. Tımarlı sipahi e, verdikleri verdikleri toprağa karşılık devlete asker yetiştirirler. Yaya ve müsellemler geri hizmette, azaplar bekarlardan oluşur. Akıncılar Malkoçoğlu gibi, yörükler, deliler. Yörükler genellikle hayvancılık işleriyle uğraşırlar, dağlarda bulunurlar. Deliler, beşler ve sakalar. Yardımcı kuvvetler bağlı devlet ve beyliklerden gelen, işte Eflak'tan, Boğdan'dan gelen, Kırım Hanlığı'ndan gelen ee, kuvvetlerden oluşur. Osmanlı ordusunun e, şeması, şekli bu şekildedir. Devam edelim.